Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ya Rabbi, senin davan için cenge gideriz. Zalimlerin burcunu yıkıp adalet sancağını dikmemizi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bu cenk, hak ile batılın, mümin ile zalimin cengidir. Zalimleri mağlup, müminleri galip eyle ya Rabbi. Amin. Kılıcımızı keskin, ordumuzu muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Amin.